Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu benim Trendyol'dan almış olduğum bilgisayarda arkadaşlar. Bu bilgisayarı ben içindeki parçaları parça parça sattım arkadaşlar. Anakartını, işlemcisini, RAM'ini ve ekran kartını sattım. Ekran kartı arızalıydı zaten. Ve onun yerine ikinci el bir sistem dizmeye karar verdim arkadaşlar. Ekran kartımı ben daha önceden almıştım. Ekran kartımı ben daha önce almıştım arkadaşlar. Önceki bilgisayarımda da kullandım bir süre. Ama darboğaz yaptığından dolayı anakartı, işlemciyi ve RAM'i de değiştirmeye karar verdim arkadaşlar. Ve bu arada burada benim anakartım ve işlemcim, işlemci soğutucusu da var arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Şimdi ben kutuyu açacağım sizlerle beraber. Ürün bu arada arkadaşlar bu değil. Kutusu farklı olduğundan dolayı böyle. Hemen açalım biz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere hemen kutuyu açma işlemine geçiyoruz. Hemen bakın şimdi şu yanlardan bant yerlerini hemen söküyorum. Kutuya da zarar vermek istemiyorum. Kutusu çünkü güzel geldi gözüme bir. Yoruldum. Açana kadar yoruldum arkadaşlar. Evet, arkadaşımız ürünü böyle paketlemiş. Bu tuvalet kağıdı herhalde sıkıştırmak amaçlı koymuş. <laughs> Komik geldi arkadaşlar. Termal macun arkadaşlar. Termal macun hediye edeceğini söylemişti bana. Bu montaj şeyi, işlemci fanını galiba, emin değilim. Evet. Bu da bize verdiği soğutucu arkadaşlar. Hemen şöyle kutudan kenara çıkartacağım hepsini. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten aşırı iyi bir paketleme bu. Yani sıfır sanarsınız arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi zarar vermeyeyim. Anakartımız bu arkadaşlar. Anakartımız işlemcisi üzerinde. Şunlar nedir? Henüz bilmiyorum. Aynası arkadaşlar. Anakartımız şöyle bakayım ne tarafı doğru mu? Evet arkadaşlar, sonunda görmüş olduğunuz gibi ben montajlamayı bitirdim. Montaj esnasında da video çekmek istiyordum fakat tripodum yok ve benim videomu çekebilecek kimse yok arkadaşlar. Onun için maalesef bununla idare edeceğiz. Yakında tripodum olur inşallah. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası şu an böyle. Zor topladım. Burası toplu hali yani. Bu kadar dağınık ve toplu hali bu. Evet, bu arada en komik olan şey de şu peçetenin çıkma anıydı. Evet, şimdi biz kasamızı yerine yerleştirelim. Evet arkadaşlar, <laughs> kamerayı zar zor sabitledik. Şimdi burayı toplayacağız. Görüyorsunuz inşallah. Ben görmüyorum çünkü ne çektiğimi. Evet. <laughs> Tuvalet kağıdı.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere RAM'im de elime ulaştı. Güzel paketlemiş arkadaşımız. Yani paketleme birazcık hoşuma gitti bunda da. Şöyle fazla zarar vermeden açmayı düşünüyorum.
Abi çok güzel paketlemişsin, teşekkürler de yani dolandırıldım sandım ya. Evet abi, RAM'imiz Kingston arkadaşlar. Kingston'un RAM'i. Abi anlayacak gibi bakıyoruz ya üstüne bir de. Şimdi arkadaşlar bunu takıp sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, öyle bir heyecan ki okul kıyafeti var üstümde, bu kadar da olmaz yani. Heyecandan değiştirmeden direkt kutuyu açtım yani sizlerle. Gelir gelmez kutuyu açtım. Evet abi, ekran gelsin lütfen, ekran gel. Aha, RAM'in ışığı söndü. RAM'in ışığı gene yandı. Aa, bir şey diyor ama ben çözemedim şu anda.